Simulator Ultimate ile karşınızdayım. Önceki videoyu izlemişsinizdir. Evet. Setra aldım. Önceki videodaki gibi Setra aldım arkadaşlar. Şimdi Setra ile yolculuk yapacağız. Evet, hemen başlayacağız. Hemen ben başlayıp geliyorum. Evet, Setra ile çıktık. Setra'nın içini bir inceleyelim. Oy. Abi Setra çok iyiymiş. Bir dakika, şunları açmam lazım. Açılsana lan kapı. Setra ile çok iyi. Klimayı da açmam lazım. Sıcak geçiyor ve geçti. Setra'mız çok iyidir. Evet. Ana, kapıları açmayı unuttuk. Acaba VC var mı? VC bile var. Bir dakika. Yok. Bir dakika. Acaba. Uy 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 uy. Abi bagajlar da çok iyi. Setra çok iyi abi. Ama ebesininki yani bu kadar da iyi olmaz. Ben bu kadar iyi olacağını zannetmiyordum. Onayla. Tamam. Allah, klimayı açmayı unuttuk. Bir dakika. Kapılar kapandı. Tamam. Çıkabiliriz. Allah. Geri geri gideceğiz. Şunu kaldırak. Bir soldaki aynaya bakar mısın? Ne kadar iyi soldaki ayna. Bir de sürüşüm de iyi değil mi arkadaşlar? Tabii profesyonel sürücü böyledir arkadaşlar. Bak nasıl döndüm. Gördünüz değil mi? Setra büyük otobüslemde. Açılsana oğlum. Bir dakika. Bir dinleyelim şunu.
Neyse düdüğü de açıl bak. Senin açıl. Heh. Allah'a şükür. Evet gittik. Gidiyoruz. Araba 120 basıyor. Rekor. Evet böyle çok iyi. Uf, kar çok fena yağıyor. Kar çok fena yağıyor. Vallahi zor gideceğiz biz. Bir de daha Tekirdağ gideceğiz. Orada bitireceğiz. Setra çok iyi ya. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Şöyle bir yapabilir miyim? Bir dönüşü izleyebilir miyiz? Dönüşü izleyelim bir. Evet bitti. Yol uzun sürecek herhalde. Vallahi adamlar çok memnun. Adam Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet devam ediyoruz. Setra'mız gidecek, gidiyor. Setra ama müthiş gidiyor ya. Şu aynalara bir bakın. Nasıl aynalar? Bir dakika. Ha! Bomba pat. <laughs> Bomba patlattım arkadaşlar. Bakalım ne şarkılar varmış. Türkçe hit. Siz bir dinleyerek gidin. Ben konuşmayayım bu videoda.
İçerisi boş odalar, Madem aşk bir yangın, nedir bu buz havalar? Yandım yandım ve uyandım, İçerisi boş odalar. Madem aşk bir yangın, nedir bu buz havalar? Yandım ve uyandım, İçerisi boş odalar. Madem aşk bir yangın, nedir bu buz havalar? Yandım yandım ve uyandım, İçerisi boş odalar. Madem aşk bir yangın, nedir bu buz havalar?
Sevdik, hepsi de kaldı yarım. Birden vuruyor gecenin körü, her yanı sardı acı. Söyle nasıl gülüp de kendimi kandırayım, dinle. Bak çalıyor yine ayrılık şarkıları. Bir bir sayarım tüm hatalarını ben de ama söyle neye yarıyor? Tam söndü derken o içimdeki yangın her tarafımı sarıyor. Bastığım her yer yalan ama gönlüm burada inanıyor. Öyle dumanlı ki başım yine dönüyor, yine dönüyor. Boş ver sırtımdaki kurşunları, asıl acıtan canını kalptekilermiş. Ki hiç dinleyip duydun mu yalnızlığın çığlığı kaç desibel? Yine yenilip öfkemize yok sayıp olan her şeyi aşka bilendik. Dibe batacağımızı bile bile omzumdaki yüklere fazla direndik. Çok sevdik, hepsi de kaldı yarım. Birden vuruyor gecenin körü, her yanı sardı acı. Söyle nasıl gülüp de kendimi kandırayım, dinle. Bak çalıyor yine ayrılık şarkıları. Biz çok sevdik, hepsi de kaldı yarım. Birden vuruyor gecenin körü, her yanı sardı acı. Söyle nasıl gülüp de kendimi kandırayım, dinle. Bak çalıyor yine ayrılık şarkıları. Bak çalıyor yine ayrılık şarkıları. Boş ver sırtımdaki kurşunları, asıl acıtan canını kalptekilermiş. Ki hiç dinleyip duydun mu yalnızlığın çığlığı kaç desibel? Yine yenilip öfkemize.
Yok sahip olan her şeyi aşka bilendik. Dibe batacağımızı bile bile sevdik, hepsi de kaldı yarım. Birden vuruyor gecenin körü, her yanı sardı acı. Söyle nasıl gülüp de kendimi kandırayım, dinle. Bak çalıyor yine ayrılık şarkıları. Biz çok sevdik, hepsi de kaldı yarım. Birden vuruyor gecenin körü, her yanı sardı acı. Söyle nasıl gülüp de kendimi kandırayım, dinle. Bak çalıyor yine ayrılık şarkıları.
Tek isteğim sen ve ben. Tek isteğim sadece sen ve ben. Umurumda değil, vazgeçemem. Her kusurunu ezberledim. Hiçbir anımızı mahvetmeden. Tek isteğim sadece sen ve ben. Umurumda değil, sabredemem. Her kusurunu ezberledim. Hiçbir anımızı mahvetmeden. Her gülüşün bir anı demekmiş. Gidince
Evet arkadaşlar. Burada bu video bitsin, arkasına bir daha video gelecek. Beklemede kalın.